Kameranın önünde kapılar kapanıyor. Kasada milyonlar imha ediliyor. Yaşlı bir kadın sessizce gülümsüyor. Her gün milyonlarca eski banknot yok ediliyordu. İşin kenarından sessizce bakan yaşlı temizlikçi bir anda aklına gelen fikirle plan kurdu. Görünüşte sadece paspas yapıyordu. Ama gözleri bir kutuya, bir anahtara ve doğru ana kilitlenmişti. Gündelik işçiler, güvenlik kontrolleri, prosedürler, her şey olağan gibi sürüyordu. Kutunun sorumlusu Amy kilidi açtı, paketleri imha alanına attı. Ama arka planda bambaşka bir oyun başlamıştı. Yaşlı kadının sessiz dokunuşları Amy ve ortağının hareketinden sonra bir domino etkisi yarattı. İnsanlar kendini zenginleşmiş sanarken gerçek aniden ortaya çıktı. Binlerce banknot ortadan kaybolmuş gibiydi. Tam zafer anında ise küçük ama ölümcül bir ayrıntı dengeleri alt üst etti. Düşen bir anahtar sifona yuvarlandı. Metalin suya çarpma sesi yankılandı. İzleyen herkes tıpkı oradaymış gibi hissetti. O andan sonra herkesin yüzünde aynı soru belirdi. Kazanan plan mı oldu? Yoksa küçücük bir hata mı her şeyi bozdu? Hayat bazen büyük oyunlarla değil, en basit ayrıntılarla yön değiştirir. Peki sen olsaydın ne yapardın? Yorumlarda yaz. En yaratıcı fikir videoda okunacak. Ve unutma, bazen tek bir anahtar değil, tek bir karar da kaderini değiştirebilir. Belki de senin kararın sıradaki hikayeyi yazacak.